Beni ilgi alakayla karşıladılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şu anda e, Şenel Bey'in hanedanındayız. E, ayrıca dernek başkan yardımcımız Ünsal Altan Bey'e ben sözü veriyorum. Evet başkanım buyurun. Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Çekim arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Yasin Barlas yine bizimle birlikte bugün. Hoş geldiniz. Niye öyle kardeş? <laughs> Bir sıcak kanlı insanlarız Öyle uzak mı? şöyle <laughs> Dünkü çekimlerde zaten siz başkanım özellikle e, bizzat ilgilendiniz. Ben gemin derisi adına da, bütün gemin Deresi adına size çok teşekkür ediyorum. Biz e, olarak da biz gemin derisinin içinde ayıp, ayıp, ayıp. bugüne kadar zaten mevcut şekilde varız. Eee katkılarını sunuyorlar. Eee Yarın ne biliyorsun ki köse Dağ, onun hazırlıklarını şu an yapıyoruz ee, köyde sağ olsun komşularla birlikte. Kısmet ee, <laughs> olursa yarın da köse da e, mevlütümüz burada ziyaretimiz yapılacak. Ee, ben bu arada bugünkü şehitlerimiz için de Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, bütün hem ailelerin hem de bütün milletimizin başı sağ olsun diyorum üzücü bir gün. Ayrıca bugün bir berat kandilimiz var bu gece. Berat kandili münasebetiyle de bütün deresinin bütün e, İslam aleminin e, berat kandilini de kutluyorum. E, umarım ki bu etkinliklerimiz e, kazasız belasız bayağı güzel. E, birlik, beraberlik içinde pazar günü son şeyini de Soğan Ovası'nda noktalayarak inşallah bitireceğiz başkanım. İnşallah. Ben bir kere daha size çok teşekkür ediyorum. Emeğinizden, katkınızdan, mücadelenizden. Biz de sizlere dolayı. çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz Ünsal Bey. Evet hocam. Bugün e, cemaatimiz çok kalabalıktı. Bizlere de nasip oldu. Burada kıldık. Sizlerin düşünce ve görüşlerini alalım hocam. <laughs> teşekkür ediyorum. İstanbul'da böyle bir şeyin kurulmasında emeği geçen derneğin kuruluşundan emeği geçen tüm insanlara teşekkür ediyoruz. Birlikte her zaman kuvvet doğar ve gurbet ellilerde de insanlar da birbirlerini birlik oldukları halde çok güçlükleri çok kolaylıkla başarabilirler. Ve aynı zamanda gurbeti köyle buluşturma neticesinde de böyle bir etkinlik düzenlemiş olmanızdan dolayı ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Bizler o kadar yaşlı değiliz ama bizler yaşlı olarak kendime de Birlik beraberlik içerisinde olduğumuz zamanı yerden gelen nesillere örnek oluyor. Ve onlar da birbirine kaynaşmasının ne kadar önemli olduğunu idrak ediyorlar. Dinimizde de zaten birlik olmamız tavsiye ediliyor. Bu inşallah bu teşebbüslerimiz hep hayır işlerde olur. Ve bu birlikteliğimiz de devamlı olarak sürer. İnşallah bizden sonraki gelecek nesiller de bu etkinlikleri bu derneğin çalışmalarını ve çeşitli yapılan etkinlikleri daha geliştirerek topluma millete daha faydalı olurlar diyerek teşekkür ediyoruz. Evet, evinde misafir misafir bugün. Ağırladılar güzel. Şenal abime ben çok teşekkür ediyorum. Ben de size teşekkür ederim abi. Anlamda. Ayrıca ederim. hısmım oluyor kendisi. Çok güzel böyle evet. bir hısmınız olduğu Sağ için olsun, çok Allah razı olsun. Ee, Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Sizin de yazda sağlık abi. Allah Size razı olsun. teşekkür için. ettim. Allah razı olsun. Torunlar bunlar herhalde. Evet. Maşallah, maşallah. Allah <laughs> bağışlasın. Sağ olun, beni mutlu ettiniz. Buraya geldiğiniz için. Geldiğiniz için. Sağ olun, Çabuklar teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Buradan geliyoruz. Ben dernek başkanıyım. Cemil Dernek Başkanı. Nasılsın, Allah iyilik versin. Sen hangi köyün kızısın? Ben gemi deresin. Gemi deresin. Bak bizim kızımız. Bak yapıyoruz, çıkarıklı yapıyoruz. Aksu köyünün fırını. <laughs> اما القران الحكيم الناتج عن المصلين الا صراط المستقيم تنزيل العظيم الرحيم لتنزل غيما ما انزل اباهم فهم غافلون لغتا قل قبل لا اكتر فهم لا يمنون انا جعلنا في اناخهم هلالا فهي للاصغاء فهم يطمخون Canan ve canım beni dilim ve ben kalbim sedem faşeynom. Şehmle yip sürün. Allah'ım ne şeytanı zümkülah Elhamdülillah Rabbil alemin el-Rahman el-Rahman. Maliki yevmiddin diye yakin abi deyiz. Ve yakin esna'in ehtine sıratel misakım sıratel lezine. En am talihim gayril mazul balihim. Let dalil. Ağzına Ana. sağlık. Allah razı olsun. Bak seni görmeye gelmişler. Nasılsın evet. anne? Seni görmeye gelmişler seni. Hoş geldin. Sağ ol demişler. Maşallah iyisin. He he bizim bizim bizim. Allah hayfize de hayırlı ömür versin. Amin. Hayırlı ömür versin. Ver. Aileleri izden geri komasın. Çoluğumuza çocuğumuza hayırlı Amin. şey versin. Amin. Amin. Ömür versin, siz de sizlere de ne verin? Başkanım, evet. 100 yüz yaşının üzerinde. Maaşı geçti. Maşallah, geçti. maşallah. Allah'ım hayırlı, e, uzun sağlıklı uzun sağlıklarını versin. Ne ilahi Allah, bir de Hayırlı deyince. diyorum Muhammed zaten, kapsıyor onu. Kapsıyor onu. Ne ilahi Allah, kapsıma var anacığım. Muhammed e Resul var. Sıvalımı İnşallah. Amin, amin. Cenab-ı Allah'a kurban olayım. <laughs> Allah. Allah. İmandan ayrılmasın cümle. Amin. Kaç tane çocuğum var? Çocuğun kaç tane? Benim mi? He he senin. Bir. Geçti. Şey tane mi? <gülüyor> <gülüyor> yaş çok. Maşallah kafa güzel <laughs> yaş, güzel. Yaş, yaş da güzel. Yaş 110'u geçtim. 110'u geçtin. Ya maşallah ben maşallah, ben. maşallah maşallah maşallah. Cenab Cenab-ı kurban olayım. Allah'ım ondan Amin amin sana. amin. Kaç de... çocuk var? Kaç? 5 çocuk var. Çocuk kaç tane? 5 tane. Say bakayım isimlerini. 5 tane. İsimlerini say bakayım. 2 e, yani say bakayım. Şahin bir. Şahin e, taş. Tamam. Başka? İkinciye sen yardım et. Mürsel iki. Celal. Üç. Sariye. Dört. Salise. Beş. Beş işte. E Gelinlerin kim? Gelinlerim. Ha. Gelinlerim. Bir sayı. Kınalı mı? Üç sene. Üç mü dört? <laughs> Üç oğlum var, dört kendine soruyor. <laughs> <laughs> Birisi, birisinin bir açığı var herhalde. Birisinin fazlası var, fazlası var. O da kusur ama iyi kusur. <gülüyor> <gülüyor> bu neyin oluyor bu? Ünsal Bey neyin oluyor senin? Bu mu? He? Bu, bu torunum, torunum. <laughs> Torunun değil mi? <laughs> seviyor musun torununu? He, ee, bunun mu? He, seviyor musun torununu? Benim için mi geldi? Sana bakıyor mu, sana bakıyor mu? Bakıyorlar, hepsi de bakıyor. Gelinler amin. bakıyor, çocuklar Allah, bakıyor, hepsine torunlar bakıyor. Allah hepsini temzenletin köşküne kutsun. Amin, amin. Eyvinsa şahıatına mehrun kumasın Cenab-ı Allah. Hayırlı ömür versin, hayırlı huzur versin aileleriyle, çocuklarıyla, amin. hepsine de, cimresine de. Amin. Allah razı olsun, çok sağ ol. İstanbul'da da mesela, şey vardı. Şey vardı. Çiçekler. Şey vardı. Şey. Bağlar, her yerde var. Sağ ol. Yolculuğunuz nasıl geçti? <laughs> evet. İstanbul'dan gelirken yolculuğunuz nasıl geçti? geçti. İstanbul'da? Yolculuk derim nasıl geçti gelirken? Çocuğunu nerede karşı? Yaşım bu maçı. Lanetmiş. Lanetmiş. Can Haydar. Evet sevgili dostlar, şu anda Aksu köyümüzde yarın Kuse Süleyman şehitlerini anma günü için kurbanımız kesildi. Genç hoca kardeşlerimiz e, zannedersem Aksu köyü olanlar var ve de, e, onların da misafirleri var aramızda. Öncelikle ev sahibi olarak Aksu köyünden hocama mikrofonu uzatıyoruz. Evet hocam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Değil misiniz? İyi misiniz? İyiyiz abi, Nasılsınız? Sağ olun. İstanbul'da İstanbul ilim evet. yapıyorsunuz. Evet çok şükür. Nerede yapıyoruz hocam? Bağcılar'da. Bağcılar yapıyorsunuz, yani e, Biraz. aynı ilçedeyiz. Evet, evet sizin sunumlarınızda başkanım. Kirazlı'da yapıyorsunuz, evet. Kirazlı Kur'an kursundan mı? Evet. Evet, çok güzel, Allah razı olsun. Hemen e, arkadaşlarımızı tanıyalım. Hayri Tekin. Siz nerelisiniz? Kastamonu. Kastamonu, nasıl buldunuz bizim Sivas Suşeri, Gemindere'si, Aksu güzel. köyümüzü? Güzel. Güzel buldunuz, evet. insanları sıcak, sıcak. dostane karşıladılar size, pek evet. teşekkür ederiz. Teşekkür. Keleş, ben de bu şeydenim. Ev sahibisiniz. Evet. Arkadaşlarıma arkadaşlar. okuyorsunuz. Evet. Arkadaşlarla beraber böyle evet. aldınız, geldiniz. geldiniz. Ne güzel olmuş. Evet. Ne güzel. Kültür alışveriş. Evet hocam. Mehmet siz tatlı Erzurumluyum. Burası çok güzel. Havası güzel, suyu güzel, insanlar güzel, her şey güzel. Evet, teşekkür ederim. Yani bu kadar insanın hocanın içinde Erzurum'un olmaması <laughs> bir eksiklikti zaten. <gülüyor> Tabii. <gülüyor> Fatih Çetmen, Karslıyım. Karslı, çok güzel. Güzellerler. Güzel yerler güzel buldunuz. Evet. Peki teşekkür ederiz. Hocam sizi tanıyalım. Halim Barış Erzurumlu yu. işte güzel geziyorsunuz. Geziyorsunuz. Çok güzel. Ee, teşekkür ediyoruz. Peki. muhtarımızla beraberiz. Muhtarım evet. nasılsınız? Neymiş? Sağ ol, teşekkür ederim. Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hazırlıklar? Allah çok şükür iyi gidiyor. Allah razı olsun hepinizden de. Siz Sizden de Allah razı olsun. Emeği geçmek için teşekkür ediyorum. Amin. Sağ olun. Özellikle Tuşehir Belediye Başkanımıza, Cemil Deresi Dernek Başkanımıza, Yasin abimize, ekibimize hep bize teşekkür ediyorum. Evet. Allah razı olsun bize bu şekilde yani desteklerinden dolayı. Siz de görüyoruz yoğun bir çalışma ekip arkadaşlarınızla beraber gayret ediyorsunuz. Yani evet. Köse Dağı'da köse Şehitler anma günü için Şehitlerimizi anma günü programının Etini, hayır. odununu, suyunu, pilavını, kazanını, her hayır, şeyini hayır. çıkarıyorsunuz akşamdan. akşamda. hazırladık şimdi gidiyoruz. Leyli leyli dinmez ya aşık Hiç kalkma, hiç kalkma. Abla sen de kalkma. Otur, sen de otur, otur, otur. Abla oturur musun? Şu? Otur, otur. Şurada oturur musun? Evet. Ayrılma amcadan bak. Şeyde Ayrılmıyız otur, otur. Madem bu yaşa kadar ayrılmadınız, bundan sonra ayrılmak size yakışmaz. Hiç ayrılmayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne var ne yok? Bugün mutlu gününüz. Ee, komiserim gelmiş buraya. İstanbul'dan geldiler, hep de geldiler, hep de Komşular geldiler. Sağlık sıhhati iyi. Hastalık Hastalık var biraz. Normaldir bu yaşta. Yaş kaç? 78. 78. Maşallah, Allah'ım hayırlı uzun ömür versin, sağlıklı sıhhatli. Ablamla böyle ee, yan yana bir ömür boyu durduğunuz gibi bugün de aynı şekilde duruyorsunuz maşallah. Abla sen nasılsın iyi misin? İyiyim çok şükür Allah'ım. Ayaktayım ya ondan iyi mutluluk yok. Çok şükür. Şu anda sen hocama mı bakıyorsun hocam sana mı bakıyor? İkimiz birbirimize <laughs> bakıyoruz. Birbirinize bakıyorsunuz. Eşitlik devam ediyor devam ettik. Biz mutlu geldik, mutlu gittik. Allah razı olsun. Yani e, yeni nesillere çok güzel örneksiniz. Tabii. İstanbul'da Her çocuklar var, var, torunlarınız var. Onlara neler abi, söylersiniz? Çocuğu, biri bu işte. Evet, birisi var. <laughs> evet, peki. Çok... ki İmam Kartal'da biri. Evet, evet. Bir Osman Paşa'da, biri Sultan Beyliği'nde. Annenizin, babanızın Babaneyi, ziyarete, geldiniz. Ziyarete geldik. Evet. Gayet mutlu olduk, onları gördük. Sağlıklı, sıkatlı bir şekilde. Maşallah köyümüzü gezdik dolaştık evet. hastaları ziyaret ettik sevgili seyirciler. Camili köyündeyiz. Hemen Camili köy sakinlerine hemen şu bir röportaj yapacağız. Ondan sonra bundan sonraki köylere koşacağız acele. Şöyle bir kısa kendi tanıtalım ve köyde ne yapıyorsunuz? Nereden abi, geliyorsunuz? Abi. Benim isim İhsan Çağlar'ın artı. Bir de Kıbrıs kasıyım. Efendim köyde malum işte bildiğiniz gibi çiftçi Tarım uğraşıyoruz. Tarım uğraşıyorsunuz. Tarım. Hemen sağımızda başkanımız var. Evet. evet başkanımız. Hüseyin Dursun Camili köylü. İstanbul'da gemin Deresi köyleri dernek yönetimindeyim. Masip, ee, maliye bakalım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. <laughs> Köyümüzü onurlandırdınız. Yaz sezonu, şenliklerimize geldik. Köse Süleyman, e, Şehitler Anma gününe geldik. Çok da var Çok çobanlık ya. yaptım. Sesin de güzeldir. Söyle bir tane. Yok, onu yapamam. Neyse, zorlama yok. yok. Almanya'da kaldım. Akşam, Almanya şirinde gider <Gülüyor> gelmezsin. Kel <laughs> azizinden Al şu kalemimi mektup yazarsın. <Gülüyor> <Gülüyor> Sağlıklılar Evet. Vallahi Ama ne Eskiden meşhur bir türküydü Almancılara. Siz orada burada Almancı, e, orada yabancı olmasın. Topal Ali muska yazdırsam da <laughs> evlensem ne olsan? Şansım kapalı ya. Kapalı mı? vallahi. Herhalde bekarlıktan <gülüyor> bahsediyor. <gülüyor> evet, evet, evet. evet. Valla burada... Evet, şöyle... Kamaracı, kaynanan <laughs> bekar mı canım? <laughs> Eskilerden anlat, eskiden nasıldı? Ne vardı, ne yoktu, onları anlat. Eskiden yokluk vardı. Evet. Şimdi bolluk var. Herkesin geçimi güzel. Herkes refah içinde. Hükümetimiz zenginlemiş. Bir de o kadar biz de zenginleşmiş. Her şey var. Yemek içmek bol. Yaşantı bol. hiç bir şey yok. Yaşam güzel. Burası, bu köylü doğurduğum ben. İstanbul'da oturuyorum. Buraya misafir olarak geliyorum. İki üç ay ondan sonra İstanbul'a dönüyorum böyle günümüzü geçirdik. Ay, mi söylüyordun Köyden daha güzel de. Köyler tabi eskilere rağmen biraz daha tatlı. Köyler eskiden yol yoktu tabi, iz yoktu. Köylerde yaşantı güzel. Fakat yolu da güzel, kendisi de güzel. Bir <laughs> <laughs> maddi durumun iyi olacak. Yani <laughs> emekli olacağım, paran gelecek. Burada yaşayacaksın. Sen de geç miydin? canım. Camili koyuyoruz. Mustafa Yılmaz. Çiftçiliğinden. Sen köyde yaşıyorsun. Köyde Koy yaşıyorum. Buyur. Bu kadar. İstanbul'dan gelme o evet. İstanbul'dan hayatı geri dönem he. Evet. İstanbul'da devamlı çalıştı Harfiyetlerde neydi? Sıvacılık yaptı Harfiyetlerde çalıştı Şimdi de he. He. burada he. vakit geçirdik. Teşekkür ederim. Hadi hoşçakal. kal. Bir selam verelim dedik. Akyalım şeyler içinde ele getir. şu anda Camili Köy'de imamımızla beraberiz. Hocam sizler öncelikle tanıyalım. Ben Camili Köy imamı Dursun Seven. Çok 7 yıldır burada görev yapıyorum. Çok güzel maşallah. Sizler de hoş geldiniz. Hoş getirdiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Köyümüzde komşular iyiler. Dayanışma. Nasıl oluyor ee, bir aralarında? Bir sorun yok dayavelik. yani şimdi komşularımızdan Allah razı olsun. Yani biz memnunuz. Aa, evet. Herhangi bir sorun yok. Yani böyle. Çok, güzel, çok güzel. 87 yaşına gitmiş. Maşallah subhanallah. Maşallah. Allah'ım daha güzel sağlıklı sıhhatli ömür versin inşallah. Amin. Amin. Sağ olun. buğday buradan çıkıyordu buğday ayıklıyordu yani içinde evet sevgili dostlar şu anda Selimler köyümüzdeyiz. Aks köyümüzde çekimleri tamamladık. Selimler köyümüze geçtik. Şu anda geldik Selimler köyündeki dostlara bakacağız. Şu anda ortalık çok sakin gözüküyor. Sevgili dostlar, birilerini arıyoruz. Hemen bulduğumuz zaman gelin hemen. Evet, koşuyoruz. Aa, bir tane bulduk. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba. Merhaba. Nasılsın amcam? Hoş geldin. Hoş Biz geldiniz. hoş geldik. Sizi arıyor sabahtan beri. Biz arıyorsanız biz de burada hazır bekliyoruz. Bugünkü planımızda Selimler Köyü'ne geldik. Hoş arıyoruz, geldiniz. Arıyoruz vallahi. valla. Nasılsınız? İyisiniz canım. Hamdolsun. Çok şükür. Nerede bu millet? Millet işte güçle iş bu, bu saatte adam bulunur mu? 3-5 ihtiyar var. Onlar da geldiler. Namazdalar şu anda. Hemen namazdalar hepsi. Evet. Başka kimse yok mu böyle? Bakacağımız, izleyeceğimiz, yakalayacağımız. Yukarıda anca yakalarsan namazdan çıkanları yakalayacaksın. Hocayı mocayı öyle. Tamam. Hemen şöyle bir, biz bir koşu birilerini arayalım. Ya bir ara bakalım. Arada bakayım kimi bulacaksın. <laughs> Yine dön olan Oldu. benim yanıma gel. Tamam hadi görüşürüz. Çay Kokuyu takip etti, geldik burada bulduk. Evet. Kolay gelsin, bereketli olsun. Hoş geldin abi. <gülüyor> <gülüyor> evet. İstanbul'dan mı? İstanbul'da oğlum var. Ben Hı Hı geçeceğim oraya mı? Geçemiyorum. Geç. Geç, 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 ya. geç, geç. Dur. Ha şimdi onu bir kaldır, şunu bir kaldır. Onu, onu kaldır bak. Burada bir şey değil mi? Cemalettin'i tanıyor, Cemalettin oğlum. Ha. ha öyle mi? Cem Şöyle. oğlum, Mehmet oğlum, Hüseyin oğlum, ha. Ayşe. Ş There's a hot